9. dersimizde devam ediyoruz. 9. dersimizde bu sefer 4 dörtlük el vuruşu nasıl yapılır onu öğreneceğiz sizlerle. Do, re, mi, fa notalarıyla ve sus işaretleriyle çalışmalar yapacağız. 4 dörtlük el vuruşu şu şekilde yapılıyor. 1, 2, 3, 4. Aslında bir papyon düşünün. Papyon çiziyormuş gibi. 1, 2, 3, 4. Aşağı, sola, sağa, yukarı. Aşağı, sola, sağa, yukarı. 1, 2, 3 ve 4. Hemen 26 numaralı alıştırmamızı bono olarak okuyorum sizlere. Do, re, mi, fa. Sus, 2, 3, 4. Do, do, re, re, do, do, re, sus, mi, mi, do ve dönüş işaretimiz var ama şimdilik dönmüyorum. Şimdi metronomumuzu da hemen deneyelim. Metronomu yine 58'e alayım. 52'ye alayım. Evet, bu güzel gayet. Son, 2, 3, 4. Do, re, mi, fa. Do, do, re, re, do, do, re, mi, mi, do. Yine başa dönmeyeceğim. Şimdi 26 numaralı alıştırmayı melodik bir şekilde okuyalım. Do sesimiz son, 2, 3, 4. Do, re, mi, fa. Do, do, re, re, do. Do, re, mi, mi.
Do. Dönüş işaretini yapmayacağım. Biraz uzun çünkü bu çalışmamız. Şimdi burada size ben piyano eşliği yapmak istiyorum. Piyano eşliği yaparken nasıl solfej okunur bunu da öğretmek istiyorum. Mesela ben size bir kere okuyayım. Siz el vuruşu, bu arada el vuruşu sadece yaparak bana eşlik edin. Sonrasında da tekrar birlikte melodik okumayla devam edelim. Son, 2, hatta tekrar metronom açayım. Son, 2, 3, 4. Do, re, mi, fa, sus, 2, 3, 4. Do, do, re, re, do. Do, re, mi, mi, do. Başa döndüm. Do, re, mi, fa. Do, do, re, re, do. Do, re, mi, mi, do. Çok güzel. Şimdi burada hemen 27 numara alışımıma artık geçiyorum. Burada önce bir hemen size ritmik okumasını yapmak istiyorum. Hemen yine metronomu açayım. Son, 2, 3, 4. Do, do, re, re, sus. Mi, mi, re, re, sus. Do, re, do, re, sus. Mi, do, 2, başa döndüm. Do, do, re, re, sus, 2. Mi, mi, re, re, sus. Do, re, do, re, es, mi, do, 2, 3, 4. El vuruşumuzu sadece el vuruşu olarak göstereyim o zaman. Do, do, re, re. Mi, mi, re, re. Do, re, do, re, sus, mi, do, Ben şimdi bunu melodik olarak çalacağım piyano eşliğiyle. Siz de bana el vuruşuyla eşlik edin. Ve de sonrasında ikinci dönüşümüzde de okuyarak da eşlik etmeye çalışın. 1, 2, 3, 4. Do, do, re, re, sus, sus. Mi, mi, re, re, sus, sus. Do, re, do, re, sus. Mi, do, 2, başa dön. Do, do, re, re, sus, sus. Mi, mi, re, re, sus, sus. Do, re, do, re, sus. Mi, do, 2, 3, 4. 28 numaralı alıştırmamızla devam ediyoruz. Metronomu 52'ye aldım. Burada gördüğünüz gibi 16'lık yani çeyrek vuruşluk notalar var. Ve bunu bir vuruşta okuyorum. Son, 2, 3, 4. Mi, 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 sus, fa, sus. Fa, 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 sus, mi, es, re, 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 mi, do, 2, 3, 4. Şimdi birlikte okumaya çalışalım. Siz de bana eşlik etmeye çalışın. Son, 2, 3, bona yapıyoruz. 4, mi, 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 sus, fa, sus, 2, 3, 4. Fa, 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 sus, mi, es, re, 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 mi, do, 2, 3, 4. Çok güzel. 28 numara alıştırmamızı melodik bir şekilde okuyoruz. Son, 2, 3, 4. Mi, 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 sus. Fa, 2, 1, 2, 3, 4. Fa, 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 sus. Mi, 2, es, re, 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 mi, 2, do, 2, başa döndüm. Mi, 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 sus. Fa, 2, son, 2, 3, 4. Fa, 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 sus. Mi, 2, es, re, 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 mi, 2, do, 2, 3, 4. Harika. Şimdi hemen 29 numara alıştırmamıza geçiyoruz. Son, 2, 3, 4. Do, re, mi, re, mi, sus. Do, do, re, re, mi, sus. Do, 2, 3, 4. Fa, sus, fa, sus, mi, re, do, 2, 3, 4. Melodik okumasını son yapıyoruz. 2, 3, 29'dayız. Do, re, mi, re, mi, 2, sus, sus. Do, do, re, re, mi, sus. Do, 2, 3, 4. Fa, sus, fa, sus. Mi, 2, re, 2, do, 2, 3, 4. Harika. 30 numarada hemen bir bonasını yapıyorum size. Son, 2, 3, 4. Mi, sus, mi, sus, fa, mi, sus, mi, sus, re, sus, re, sus, mi, 2, 3, 4. Çok güzel. Burada hemen şunu anlatmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi çengelli notalar ve çengelli sus işaretleri var. Tek çengelli. Bunlar yarım vuruşluk nota ve yarım vuruşluk sus demekti. Bunu nasıl okuyorduk? Mesela diğer vuruşlarda 3 dörtlükte ve 2 dörtlükte elimizi bölerek yapıyorduk bir vuruşu. 4 dörtlükte de bölerek yapabiliriz. Üçüncü ölçüyü, 30 numara üçüncü ölçüyü hemen göstermek istiyorum. Burada mesela yarım vuruş nota, yarım vuruş sus yapacağım. Mi, es, mi, es, re, es, re, es. Şimdi benimle birlikte yapın. Üçüncü ölçüdeyiz, 30 numaradayız. 3, 4. Mi, es, mi, es, re, es, re, es. Bir daha 3, 4. Mi, es, mi, es, re, es, re, es. Devam. Mi, i, mi, sus, mi, sus, re, Do, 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 do. Şimdi hemen melodik okumasına geçiyorum. Son, 2, 3, mi sesimiz. Mi, sus, mi, sus, fa, 2, 3, 4, mi, es, mi, es, re, es, re, es, mi, mi, sus, mi, sus, re, 2, 3, 4, do, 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 2, başa döndüm. Mi, sus, mi, sus, fa, 2, 3, 4, mi, sus, mi, sus, re, es, re, es, mi, 2, 3, 4, mi, sus, mi, sus, re, 2, 3, 4, do, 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 do. Harika. Böylelikle piyano eşliğinde de akor olarak da sesleri duyduğunuzda nasıl söyleyeceğinizi de artık öğrenmiş oldunuz.